Selamun aleyküm arkadaşlar. iki Mayıs gününden İstanbul İkitelli'den hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, bulunduğum yerde e, oldukça şöyle bir ayar yapayım şuna. Araç sesi bol. Tam arkamda elli metre kadar arkamda İkitelli Mahmut Bey gişeleri var. Burası Masko Mobilyacılar sitesi. Ee, arkadaşlar bugünkü sohbetimizin amacı e, Milli Görüş camiasına hitap etmek. Şimdi arkadaş on bir dakika kadar sürem var. on bir buçuk dakika sürem var. Şimdi bizim elimizde arkadaşlar Anadolu Gençlik A G D'ler var. Bunun eski adı M G V, Milli Gençlik Vakfı'ydı. Ee, gördüğüm kadarıyla arkadaşlar e, Saadet Partisi referanslı bu A G D'lerde e, verimsizlik var, kötü yönetiliyor, efektif değerlendirilemiyor. Şimdi bununla ilgili bir örnek, kısa bir örnek. Mustafa Kemal siyasi konjektüre de bakıyor. Yunanistan'da seferberlik ilan ediliyor. Ne demek seferberlik ilan edilmesi? Düşmana, yani Türklere topyekün saldırıya hazırlanılıyor. Mustafa Kemal bakıyor asker sayısına yetersiz, silah sayısı yetersiz, yiyecek, kılık, kıyafet, yani <clears throat> yıllarca sürmüş olan ağır savaşın sonucunda hepsi yetersiz. Bakıyor Anadolu coğrafyasını savunamayacaklar. Yani mevcut Yunan kuvvetlerine karşı ancak başa baş mücadele ediyorlar. Kah bizimkiler üstün geliyor, kah onlar üstün geliyor. Bunun üzerine askerlerine Eskişehir Kütahya bölgesini boşaltıp Ankara Polatlı'ya kadar boşaltılması talimatını veriyor. Tabii bu durum Türk kurmaylarında, mecliste çalkantıya neden oluyor. Yani savaşarak yıllarca aldığımız topraklara, tutunduğumuz topraklara hiçbir düşman saldırısı yokken kendi kendimize teslim ediyoruz. İsmet Paşa da soruyor. Diyor paşam yani hayırdır, yani bu nasıl bir şey? Diyor ki, hatta İsmet Paşa diyor biz bunu meclise ve halka anlatamayız. Mustafa Kemal'in e, İsmet Paşa'ya söylediği söz çok hoşuma gider. Diyor paşa biz harp sanatının gereklerini yerine getirelim.
Kalan kısmı meclise de halka da anlatırız. Atatürk nutkunda bunu beyan ediyor, açıklamalı anlatıyor. Diyor bu coğrafyayı bu kuvvetlerle savunamayız. Tutunamayız burada. Ne yapacağız? Daha dar alana daha yoğun kuvvet oluşturacağız. Şimdi bizim A G D'lere bakıyorum. Her mahallede, neredeyse her semtte bir A G D'miz var. Ama genel olarak benim gördüğüm kadarıyla yani atıl, köhne, yani çöpleşmiş durumda. Biz diyoruz ki her mahallede küçük küçük verimsiz A G D'ler olacağına, diyelim ki ben oturduğum yeri söyleyeyim, Küçükçekmece bölgesinde bizde A G D var, Atatürk Mahallesi'nde var, Mehmet Akif'te var, yani diğer semtlerde var. Ama bunlar o kadar küçük ki yani on kişi, on beş kişi ancak toplantı yapabiliyor. O zaman ne yapacaksın? O bölgedeki A G D'leri birleştireceksin, tek bir çatı altında toplayacaksın. Yani beş tane köhne yere, atıl yere atıyorum bugün iki bin lira kira versen, ki burada iki bin liraya yer yok artık, böyle bir şey yok, on bin lira yapar. Biz diyoruz ki on bin liralık, yirmi bin liralık kirası olan yekpare yer tutalım, orayı verimli kullanırız. Bu tür yerler aynı zamanda jeneratör özelliği yapar, gösterir. Nasıl? Şimdi mahallede sünnet düğün oluyor, mevlüt oluyor. Hani Kur'an-ı Kerim okutulan e, bizim hani muhafazakar kesimin nişanı oluyor, düğünü oluyor, sünnet merasimi oluyor, yer yok. Şimdi bu tür yerler bu tür etkinliklere kiraya verip değerlendirilebiliyor, kullandırılabiliyor. Dolayısıyla ister istemez kendi gelirini fazlasıyla üretiyor. Ama küçük yerler hiçbir işe yaramıyor. Genelde bu küçük yerler tabii partinin bölünmesi, küçülmesi e, ile enerji kaybediyor. Mekanlar da küçülüyor. Ya kapanıyor ya ufak bir depo haline dönüştürülüyor. Seçimden seçime işte bayrak asılacak, merdiven konan bir yer. İşte stand yapıl, partinin diyeyim standı var. Standların konulduğu yer, broşürlerin bırakıldığı yer haline dönüşüyor.
Dolayısıyla A G D'lerin gerçek manada elden geçirilmesi ve e, yeniden yapılandırılması lazım. Bir de arkadaşlar A G D'ler şu anda gördüğüm kadarıyla sadece öğrencilere yaz tatilinde bir iki aylık Kur'an kursuna dönüştürülmüş durumda. Şimdi bir çocuğa, mesela ben kendimden yine örnek vereyim. Biz burada Şerefler Camii'nde İbrahim hocamız Giresunlu, babamın da ahbabı dostuydu. Hala yaşıyormuş. Yaz tatilinde babamız ilkokul bitince beşinci sınıftan sonra bizi Kur'an kursuna verdi. Semt'in camisine. Biz üç ay Kur'an kursunda eğitim gördük. İşte Kur'an-ı Kerim okumaya geçtik. Okullar açıldı. Ertesi sene tekrar aynı şeyi mi göreceğiz? Yani bir çocuk ömründe Kur'an-ı Kerim eğitimini alacaksa yani en fazla alacağı altı ay. Zeki bir çocuk altı ayda allame olur. Arapçayı okuduktan sonra yani altı aydan sonra bu çocuk ne olacak? Yani öğrenci genç hale geldiği zaman ortaokul lise talebesi olduğunda bunu tutamıyoruz. A G D'lerin böyle bir sıkıntısı var. A G D'ler sadece mahalledeki Kur'an kursuna dönüşmüş durumda. sekiz on öğrenciyle eğitim yapılıyor. Halbuki bizim zamanımızda bugünkü Sefaköy İnönü Mahallesi'nde çocuk şubenin tam sol çaprazında karşı bodrumda o zamanki M G V vardı. Biz liseden sonra çıktığımızda işte Karslı arkadaşlar yoğundu orada İnönü Mahallesi'nde e, ve Milli Görüş'te Karslıların büyük bir katkısı vardır. İşte kim vardı? Sakin Dursun vardı, Zeki vardı, Erkan Çelik vardı, benim e, arkadaşım Nusret Karakoç vardı. Biz beraber, biz Nusret'le devamlı giderdik yani. Bunlar hepsi Karslı. Biz orada kimya görürdük, matematik görürdük. Yani on yedi on sekiz yaşına geldiğinde dahi M G V'leri kullanmamız gerekiyor. M G V'ler bu haliyle berbat durumda. Yani en azından Türkiye'de öğrencilerin, çocukların kendilerini gösterecekleri bir satranç kulübü kurulabilir. Bir cross etkinliği yapılabilir. Bir de arkadaşlar ben hep diyorum ya, e, bana sorsalar yani her eski insanlar e, birbirine isim koyduklarında e, meslek ismi koyarlar. Fırıncı ise fırıncı derler ona. İşte ne iş yapıyorsa, demirci ise demirci. Şimdi bana sorsalar bu haşa diyelim Allah ne iş yapar, bunun mesleği ne? Veya Kur'an-ı Kerim hocam değerlendiriyorsun, yıllardır öğretmensin. Bu ne kitabı? Hani daha çok ne kitabına benziyor? Ben derim ki ya bu bir mühendislik kitabıdır.
Bu kitap bir mühendisin eseridir. Allah birçok ayette diyor ki yaptıklarını bak diyor, bir eksiklik, bir noksanlık, bir kusur, bir ben bu işleri yaptım. Bir bak bilhassa Mülk Suresi üçüncü ayette gözünü çevir bir daha bak. Şimdi gözünü çevir bir daha bak deyince bu dönemin insanı olarak ben bir mikroskobik, bir teleskobik bakışı, çünkü kafanı çevir bak demiyor, gözünü çevir bak diyor. Tabii bu tür konularda konuşurken Arap dili ve edebiyatı üzerine uzman olmak lazım. Yani o dönemin Arapları bunları söylerken neyi kastediyorlar? <clears throat> Çünkü o dönemden günümüze ulaşan çok sayıda Arap şiirleri var, edebi eserleri var. Bilhassa siyerci arkadaşlar bu konulara teferruatlı eğiliyor. Şimdi bakıyoruz, Milli Görüş'ün kurucusu Necmettin Erbakan bir mühendis. Bugünkü genel başkanımız Temel Karamollaoğlu bir mühendis. Dolayısıyla bir milli görüşçünün aklında, hedefinde ilk mühendislik olması lazım. Türk siyasi tarihine damga vurmuş adamlara bakıyorsunuz. Süleyman Demirel öyle ya da böyle tam dokuz kere gidip gelmiş bir adam. Hükümetten düşmüş, tekrar başbakan olmuş. Bu adam bir mühendis. Turgut Özal bir mühendis. Tanrı'yı yani en iyi mühendisler anlar. Yani nasıl ki bazı canlılar, hayvanlar, akli melekesi olmayanlar vesaire öldükten sonra toprak olacak. Çünkü zeka seviyesi olmayan bir adama hitap etmiyor bu Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'in asıl hedef kitlesi mühendisler ve üstün matematikçilerdir. Videom burada beni zorluyor. Birkaç saniyem kaldı arkadaşlar. Dolayısıyla bunu ikinci bölümde devam etmeye karar verdim. Bu birinci bölüm olsun.